AK Parti Elazığ Milletvekilleri ile Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, FIRAT ÜNİVERSİTESİ yerleşkesine yapılması planlanan 1000 kişilik öğrenci yurdunun proje ihalesinin tamamlandığını duyurdu.
FIRAT ÜNİVERSİTESİ yerleşkesinde yapılması planlanan 1000 kişilik öğrenci yurdu projesinin ihale süreci tamamlandı. AK Parti Elazığ Milletvekilleri Profesör Doktor Erol Keleş, Ejder Açıkkapı, Mahmut Rıdvan Nazırlı ile Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları tarafından yapılan ortak açıklamada projenin yapım ihalesi aşamasına geçileceği belirtildi. Öğrenciler için modern, güvenli ve konforlu yaşam alanları oluşturulmasının hedeflendiğini vurgulayan AK Parti Elazığ Milletvekilleri ve Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları tarafından yapılan ortak açıklamada, gençlerimizin modern, güvenli ve konforlu ortamlarda konaklayarak eğitimlerine devam edebilmeleri için yatırımlarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Aziz şehrimize hayırlı ve uğurlu olsun ifadeleri kullanıldı.